Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte cam çörpüden Jack oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Ee, çok heyecanlıyım, hemen başlayalım. Arkadaşlar yanımda Kara Fatma yok. Çünkü Kara Fatma şu an oyunda değil ama e, saat kaç şu an? Saat altı şu an. Saat e, dokuz on, dokuz falan civarında falan videolar gelecek. E, Fatma ile videolar gelecek. Yani Fanımla birlikte videolar gelecek. Onları sakın ama sakın bakmayı unutmayın. Çok eğlenceli olacak diye düşünüyorum. Çünkü aklımızda o kadar güzel e, oyunlar var ki. Çok güzel olacak. <laughs> Bravo. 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 Ne yapak ne yapak söyle. Bak şimdi burada insanları takip etmek çok güzel bir şey. Bravo. Bravo. Davet et. Niye davet edeyim bacım onu ben? Bravo. Bir dakika. Ha tamam. WhatsApp'tan <laughs> mesaj gelmiş. Bravo dad. Bravo dad. Hadi söyle artık. O kadar sıkıcı oyun ki. Bak şöyle onu yürüyeceğim ya. Çok uzun olacak. Şu uzunluğuna bakın ya. Hadi gelin ya arkadaşlar, gözü kapalı tahmin etmeye çalışacağım. Söylesene bacım. Vallahi da billahi da Çin'in attığı üstüne gidecektin. Hangisi? Aa, çocuk istersin. <laughs> Ee, bakalım, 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 bakalım. Bakalım, bakalım, bakalım. Arkadaşlar şuradan geçebilir miyiz? Bir deneyelim. <gasps> Size öldüreceğim erkek jesti ben bir avatarımızı değiştirelim. Mük avatar yapalım. dört yüz elli altı mı bu şu bu. Arkadaşlar çok güzel değil mi bu? Bir dakika hemen yapalım. <clears throat> Tamam. Arkadaşlar bu arada Kara Fatma'yla çok güzel videolar çekeceğiz. Tabii ki de siz de benimle böyle videolar çekmek istiyorsanız e, yorumlara e, der, diyebilirsiniz ki abla benimle de video çeker misin? Roblox adımı söyleyeyim. Sen de bana istek at, ben de kabul edeyim, birlikte video çekelim ne olur falan söylerseniz e, birlikte video çekebiliriz arkadaşlar. Yani hepinize istediğini kabul edebilirim. Ve e, tabii ki de e, tabii ki de istediğiniz videoyu da çekebilirim. Bir gün siz isterseniz video, bir gün de ben isterim. Birlikte öyle öyle videolar çekebiliriz. Bu duyurumuzu da yaptıysak geçelim. Hadi bakalım. Bu kız ne böyle saçını başını mor yapmış. Bu mu? Bravo. Bravo, alkış çalıyor. Bakalım. Bence şu ya şu bence öndeki ama emin değilim. Aa, emin değilim dedim, gördünüz mü? İstedim, çok güzelmiş. <laughs> Hmm, arkadaşlar buradan Fatma'ya özür dilerim. Yani ondan oynamadığım için, ondan video çekmediğim için bu günlere, bu videoyu orada yok. Çünkü arkadaşlar Fatma'ya ben davet ettim buraya ama gelmedi. Ee, bir şey olmaz. Akşam da zaten dediğim gibi Fatma'yla e, iki tane video gelecek. İzlemeyi sakın ama sakın unutmayın. Nasıl düşerim oradan ben? Sinirlerim bozuldu. Nasıl düşerim ben oradan ben? Bu neymiş? Arkadaşlar boş boş şeyler ya, boş. Arkadaşlar nasıl düşebilirim oradan ben? Allah kahretmesin. Bravo. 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 Arkadaşlar hepsini atıyorum ve doğru çıkıyor. Ne alaka? Ya arkadaşlar her zaman öyle oluyor. Zıpla kardeşim, zıpla. Zıpla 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 zıpla. Elin alışsın biraz arkadaşlar, zıplamıyor. Öyle oluyor. Bir dakika arkadaşlar, şuradan bir şeyler almaya çalışacağım. Bakın bunlar yok, çok pahalıymış. Bir şeyler almak istiyorum arkadaşlar. Bir şeyler almak istiyorum. Bir dakika, bu neymiş? Bu neymiş? Bu neymiş? Torikonez. Aa, bakın kaç para gelecek. beş yüz. Ne alaka? Neyse. Ay bir dakika. Paramın üstüne param geliyor. Buna bakalım. Hadi bir can. beş K. Teşekkür ederim. Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter, oynayalım. Biz bu oyunu oyun için geliyoruz. Buna abone olmayacağım. Bravo. Bravo diyecektim, olmadı. Bravocuk. Bravo. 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 Has, hasbinallah. Bravo. Bravo. Aa, pardon. Bravo. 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 Hangisi? Söylesene mal. Bir ay doğru çıktı. Ya arkadaş ya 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 ya.
Bravo. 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 <laughs> Arkadaşlar değdim sonunda oraya gitti. Nasıl olabilir böyle bir şey? Bir arkadaşlar yine Fatma'yı çağırayım. Kara Fatma'yı. Bakalım ee, gelecek mi gelmeyecek mi? Hadi artık daha. Ne uzunmuş bu da. Sabahtan beri bekliyoruz burada. Tamam. Arkadaşlar Kara Fatma'yı da davet edeceğim. Şimdi gelmezse onun suçu. Yani davet ettiğim oyunda değildir umarım. Oyundadır umarım. Oyunda değil umuyorum. Çünkü arkadaşlar davet et Kara Fatmacığım. Bak gördüm, davet ettim zaten, ettim, gördün mü? Yani bu videoyu izliyorsan e, kusura bakma. Ama seni davet ettim. Aa, bu ne? Seni davet ettim ama sen gelmedin. Arkadaşlar çok güzel bir şey geldi. <laughs> Arkadaşlar çok güzel bir şey geldi. Ne eğlenceli bir şeymiş bu. Hadi. Yani güzel hızım vardı. Ya. Arkadaşlar şunu alsak mı? Ben alırım bunu. Ha. Şuraya. Ya bu ne? Bu nasıl bir şey ya? Arkadaşlar size söylüyorum. E, on yedi dakikadan sonra videomuz bitiyor. Söyleyeyim bunu da. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar çok e, sinir bozucu oyun. Mesela sonuna kadar gidiyorsun. Bir tanesi bunlardan kaldı. Sadece bir tane. O zaman onu yanlışlıkla yaptın. Sinir olmaz mısın? Olursun. Yani çok sinir bozucu oyunlardan biri arasında birisi diye düşünüyorum arkadaşlar ben. Hadi kakalım. Bıdı bıdılı. Hadi hangisi? Söyleyin. Bu arada arkadaşlar Toca Boca videoları gelmeye devam edecek. Fanlarımla buluştum videosu gelecek. Ee, sadece söylemiş oldum. Sürpriz kalmasın ama söylemiş oldum. <clears throat> Hadi ya, beş saattir burada bekliyoruz. Birisi artık gitsin. Hangisi arkadaşlar? Ben bunu seçiyorum ya. <laughs> Ya doğru çıktı. Ben seçtim, doğru çıktı. İnanamıyorum şu anda. Şunu içemiyor muyum? İçtim. Hangisi? Söyle. Arkadaşlar bir risk yapacağım.
Nasıl olur öyle? Bir dakika. Bir dakika, onu açamıyor muyum ben? Tamam. Bravo. Arkadaşlar herkes alıyor ya, ben de alacağım bir dakika. Bu değil. Heh, bu. Hangisi bu bence? Taktım. E taktım. Taktım mı? Takın. Takın. Ha, taktım mı? Taktım mı? Ha, taktım. Tamam, gidelim. Ya. Bakalım on beş on üç dakikada sonra da bitebilir video arkadaşlar, söyleyeyim. Çünkü arkadaşlar ben her zaman kısa dakikalarda yapıyorum. Bir hızlandım ha. Bravo, bravo arkadaşlar, bravo. Çocuklar buradaymış, gördünüz mü? Hadi bravo. Hadi çocuk, söylesene mal. Hah, bu mu? Bir dakika. Ya yazık. Ah, ram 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 ram. Ram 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 ram. Bakalım ne olacak ya. Şunu içebiliyor muyum ben? Ay, içmiyor muyum? Gerçekten mi? Ha, içtim. Hangisi söyleyin? Bu mu? Arkadaşlar yine risk alıp yapayım mı? Çok korkuyorum. Ama arkadaşlar zıplayarak bakın, zıplamam çok hızlıyım şu an. Böyle yapacağım. Aha, keşke birisini atlasaydım da daha güzel olsaydı. Neyse. Geçiyoruz çabuk çabuk. Lol bebek. Arkadaşlar biliyoruz bu işi biz. Salak değiliz. Hangisiydi burada? Bu muydu? Buydu. Burada hangisiydi? Tam hatırlamıyorum. Arkadaşlar çok istemişsiniz tabletten oynamamı. Oynayacağım bir aralar. Arkadaşlar e, şu an telefonla oynuyorum. İsterseniz tabletimin kulpunu getirebilirim ve tabletimi oynayabilirim size. Getireyim mi? Bekleyin, burada getiriyorum. Ama sonra gider ama. Tamam, telefonla getireyim. Nerede? Buralarda bir yerde yerdeydi. Heh, buldum. Arkadaşlar buldum, tabletim hemen yanımda olduğu için çabuk buluyorum. Al. Bu mu? Tamam. Burada ne? Arkadaşlar getirdim. Sesi geliyor mu bilmiyorum ama bazıları diyor ki geliyor sesi.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Ay. Şey, yok kullanmayacağım ondan. Ben ben elimle kullanıyorum. Çünkü tabii şeyle kullanmak çok zor. Hoplanıyoruz ve diğer elimizle şey yapıyoruz. Çok zor olabilir. Yani telefonla tablet ne alaka? Şuradan bir şey yapayım ya. İçinde kalmıştı. Ama ha, teşekkür ederim hocam. <coughs> Arkadaşlar biraz hastayım ya, üşütmüşüm. Geçmiş olsun diye dileklerinizi alırım. Söyleyeyim şimdiden. <coughs> Ay. Hangisi söyleyen? Arkadaşlar bir yardım da etmiyorlar ya. <coughs> Hadi bakalım. Hadi kapalım. Söyleyin hangisi? Arkadaşlar on üç dakika oldu ama ben şey e, on bir e, yok. Tamam, on altı dakika. Kaç dakika kalıyor? üç dakika sonra video bitireceğim. Arkadaşlar ah pardon. Şimdi arkadaşlar kendim yapacağım. Kendimi kurban edeceğim. Bu yolda ölürsem artık videoyu bitireceğim. Hakkınızı helal edin. Aa, burada da da böyle burada da yapacağım bakalım. Bunu seçiyorum. <laughs> Yemin ederim hile yapmıyorum. Nasıl olabilir böyle bir şey? Videoyu bitirmemek için. İnanılmaz. Arkadaşlar burada da bunu yapıyorum. <gasps> Oh. Oh. İnanamıyorum. Burada da aa ya bitti, tamam. Mor e, kapatalım. Gelin bakalım burada kapatalım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz şu artı butonuna kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açıp yorum yazabilirsiniz. Sizi çok ama çok ama çok seviyorum. Kendinize bakın. Mutlu kalın. Bay bay. Öptüm.